Şuraya.
Çok kaçırdılar ya.
Ay, gemiyi kaçırdık bir saniye içinde. Gemiyi çekeceğim diye. Tüh. Ay, ne kadar bekleyeceğiz Şirvan. Tüh tüh tüh. <laughs> Gördün mü gemiyi çekmeyi? İşte öyle gemide kaçar. <laughs> Ay, adam da gülmüştür ha. Vay be. Dedim sana. Oh, neyse, kısmet değilmiş.
Aynen.
Kısmet olsaydı binerdik. Ne yapalım? Ne kadar ileri doğru büyütmüş görüyor musun? Firma. Oralarda hiçbir şey yoktu. Bayağı büyümüş yani iş yerleri. Vulkan kapandı. Hegevan çoğaldı. Olsun be. İnsanlar, oturanlar işsiz kalmaz en azından. Ya. Vay be. Bayağı da elimizde dolu. Şirvan'a verdim. Uf. Anam anam. Şu otel de bayağı büyük. Orayı Türkler almıştı Şirvan, bu oteli. Altını düğün salonu yapmışlar. Reklamını görmüştüm izindeyken. Bilmiyorum artık. Yine Türklerin mi? Ne güzel sevinmiştim ha.
Nein, orası kapanmış şimdi ama.
He, kapandı mı? Aa. Vay be. Aa, öbürü geldi. Ne oldu? Geminin içinde otururuz. <laughs> 10 dakika. Yavaş yavaş gemi yanaşıyor. Birini kaçırdık. Artık daha bu kaçmaz. <laughs> İlk yolcu biz oluruz.
Şunları alsaydım elimden kartları çıkaracaktım ama.
Hı, tamam bir dakika. Ay. Şu koluma şey yapayım. Heh, ver bana. Şöyle.
Şimdi alırım yine elimden.
Ya bir şey olmaz. 10 dakikada geldi işte. Şimdi binebiliriz. İleri doğru gidelim. Çıkışa.
Şunu da koyayım. Uf. Bir bakayım. Bayağı karanlık oldu yani. Şimdi. Ay ay. İmbisin orada değil mi araba? Heh. Uf. Eskiden buralar bomboştu. Geldiğim seneler. İş yerleri bayağı çoğaldı. Baban sevinmiştir Emine alınca. Şirvan. Tıslıya tıslıya gitmiştir şuraya kadar. Yo be, gemiye kadar. Yine iyi ona ben yardımcı oldum. Açıyorum ya. Burada bizim imbisimiz. Gül imbisimiz. İyi bura hiç kapanmadı kaç sene. Bayağı oldu Şirvan buraya. Evi aldığımız sene açıldı. Çok uzun oldu. Ya. Zahra'nın çalıştığı yer. Fabrikası. Eşyalarımı ben kucağıma alırım şimdi. Şöyle. Kemere bağlamama gerek var mı Şirvan?
Anne 30 euro. Polisler dolanıyor.
Oh, anam anam.
Ödemek istiyorsan bilirsin.
Hemen <laughs> bağlıyorum Kemerimi bağlıyorum.
Also ben ödemem.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Sokağımıza girdik. Hadi çüz yavrum, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Görüşürüz. Hadi bay bay. Tschüss.
Eşyalarımı da alayım. Şöyle. Aman aman. Of. Kim bilir saat kaç oldu. Akşam namazı olmuş. Hı. İyi ki ışık da otomatik de yandı. Ay. Of, zorlandım açmada. Of of. Anam anam anam. Ay.
Geldin.
Geldim geldim. Zor geldin mi?
Gelmiş de bana gelmiş de.
Ya ben şey yaptım, arattırdım. Yine dayanamadım.
Sağ ol.
Vallahi dedim yorulmasın. Sağ olsun Emine de hemen çıktı. Dedi alırım. Allah razı olsun. Of.